Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Raziye. Bugün sizlerle yaz aylarının vazgeçilmezi çok pratik bir tarif olan şakşuka tarifini yapıyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olun, yorum yapın ve like'a basmayı unutmayın. Malzemelerimiz: patlıcan. Ben 4 adet bu şekilde patlıcan kullandım. Buraya soydum, doğradım ve tuzlu suya yatırdım. Acısının çıkmasını bekliyorum. 4-5 tane biber, patates birkaç tane, bir ikisi küçük, bir tanesi büyük, bir tane kuru soğan, isteğe bağlı sarımsak, ben 4 diş kullandım. Domates, ama ben geçen yıldan yazdan kalan domates küp küp doğradığım, kavanoza koyduğum domatesim var konserve. Ben bunu kullanacağım ve kızartmak için yağ ve tuz ve baharatlar arkadaşlar. Kızartma tenceremi ocağa aldım. İçerisinde birazcık yağ var. Ben birazcık daha ilave ediyorum arkadaşlar. Sebzelerimizi kızartacağız. Patatesleri küp küp doğrayacağım. Soğanları ve sarımsakları da doğradım. Şimdi bunları da bir tavaya alalım. Tavamıza yağımızı alalım arkadaşlar. Bunda soğan ve sarımsağı kavuracağız. Aşırı çok olmasına gerek yok. Sadece bunların kavrulması yeter. Şimdi bunlar da burada kavrulsun. Biberlerimizin çekirdeklerini alalım. Biberlerimi doğruyorum arkadaşlar bu şekilde. Patlıcanları kabuklarını soymuştum arkadaşlar. Küp küp doğrayıp tuzlu suda beklettim. Bir yarım saat kadar arkadaşlar ve görüyorsunuz acısı suyuna çıkmış. Bunu bir iki tur güzelce yıkayacağım. Kızarttığım yağda bu patlıcanları da kızartacağım arkadaşlar. Şu şekilde.
Şöyle avucumun içerisinde suyunu sıkıyorum arkadaşlar patlıcanın. Bu şekilde hem daha da az yağ çekecektir. Hem de kurulamış oluyoruz. Patateslerimiz de kızarıyor arkadaşlar. Bu burada kızarırken biz de bu tavanın içerisine patlıcanları alalım. Burada da soğanımız ve sarımsağımız kavrulmaya devam ediyor. Patlıcanlarımı, patateslerimi güzelce kızartıyorum arkadaşlar. Ve patateslerim kızardı. Bir kevgirle tabağıma alıyorum. Ben bu tabakta sunum yapacağım. Bu en alta patatesleri alıyorum. Patatesleri aldıktan sonra aynı tavada biberlerimi kızartacağım arkadaşlar. Biberlerimiz de güzelce kızarsın. Kapağını da kapatalım, daha güzel pişsin. Tuzunu atmamıştık. Bu aşamada tuzlarını da atıyorum. Ve sebzelerimiz kızarmaya devam ediyor. Domates salçası ilave ettim arkadaşlar. Soğan ve sarımsağın üzerine şöyle bir hafif bir kavurdum. Üzerine yazdan yapmış olduğum domates sosunu, daha doğrusu küp küp doğramış olduğum ve kavanozlamış olduğum domatesi de ilave ediyorum. Sizin elinizde domates varsa 3 tane domatesi küp küp doğrayıp aynı bu şekilde kavurabilirsiniz. Benim domateslerim pişik olduğu için hemen üzerine baharatlarını ilave ettim. Pul biber, hafif kekik ve kimyon ilave ettim ve tuz ilave edeceğim arkadaşlar. Baharat tercihini değiştirebilirsiniz. Siz çiğ domates kullandıysanız birazcık daha kavurun. Ve kızaran patlıcanları da patateslerin üzerine alıyoruz. Ve domates sosunun üzerine birazcık şöyle yarım su bardağı sıcak su ilave ediyorum arkadaşlar ki böyle birazcık sos kıvamında olsun diye. Biberlerimiz de kızardı. Biberlerimizi de alıyoruz. Şöyle hafif bir tabağa yayvan bir şekilde yapmaya çalıştım arkadaşlar. Çünkü bu yapmış olduğumuz sosu da üzerine dökeceğiz ve bütün sebzelerin üzerine gelsin diye. Aslında tarifimiz bu kadar basit arkadaşlar. Tüm sebzeleri kızartın ve üzerine domates sosunu dökün. Bu kadar basit arkadaşlar. Ve şimdi pişirmiş olduğum domates sosunu da şöyle çok güzel bir şekilde döküyorum arkadaşlar. Domates sosunun malzemelerini siz damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar.
Kamera kapalıyken diğer sebzelere de tuz attım arkadaşlar bu arada. Ve dumanı üstünde yemeğimiz servise hazır. Bugünlük videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.